Sevgili dostlarım merhaba. Uzun zamandır video koyamıyorum. Biliyorum bahçeyi merak ediyorsunuz. İş yoğunluğum sebebiyle bahçeye çok sık uğrayamadım. Bahçeye geldiğimde de video çekecek ya da videoyu paylaşacak çok zamanım olmadı çalışmaktan. Şimdi size kısaca genel durumu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Tüm Türkiye'yi vuran don bizi de vurdu. 300 kilogram civarında ceviz beklerken bu sene 300 tane ceviz alabilirsek mutlu olacağız. Ağaçlarımızın gövdesi oldukça kalınlaştı. Dondan da kuruyan ağacımız olmadı çok şükür. Ama ağaçların boyları değişiklik gösteriyor ama ortalama 4-5 metre civarında seyrediyorlar. Hala ağaçlarımızın dik büyümesini sağlamaya çalışıyoruz. İlk yıl yapamadığımız herek uygulamasının hatasını, cezasını çekiyoruz. İlk önce taşa ip bağlayıp ağacı gerdirdik. Sonra herek bağladık derken gördüğünüz üzere artık bir aparat kullanıyoruz, çatal. Bence oldukça başarılı bir uygulama oldu bu. Hereklerin boyu değişiyor ama çatalı hereğe yerleştirdikten sonra ağacı oldukça dikleştirmeye çalışıyoruz. Bu sene sağ olsun Empoasca piresi peşimizi bırakmadı çok şükür. Eksikliğini görürüz inşallah diyerek 15 günde bir pire ve kırmızı örümcek için aslında değişik insektisit ve akarisler için ilaç uygulamasını yapıyoruz. Bazen azalıyor, sonra bir bakıyorsunuz tekrar çıkmış. Biraz bu pire ile ilgili uğraşlarımız devam ediyor. Gübreye gelince Nisan, Mayıs, Haziran aylarında amonyum sülfat, MAP, hümik asit uygulaması yaptık. Temmuz'da üre, amonyum sülfat, potasyum nitrat, hümik asit uygulaması yaptık. Ağustos'ta üre, potasyum nitrat, hümik asit uygulaması yapmaya devam ediyoruz. Gelişimlerinden oldukça memnunuz. Birkaç tane dalda bir ceviz görüyoruz. Kimi dallarda 3-4 tane ceviz görüyoruz. Bu sene de kuruyan ağacımız olmamasından dolayı mutluyuz, şükrediyoruz. En çok merak edilen konu malçlama konusu. Bu konuyla ilgili de biraz bilgi vermek istiyorum. Geçen sene ilk defa malç yaptığımızda çok ciddi bir cesaret gösterdik. Hani bu kadar yatırım yapıyoruz, karşılığını alabilecek miyiz diye. Biz aldığımızı düşünüyoruz. Malçla beraber otla savaşımızda oldukça faydalı bir dönem geçirdik. Hiç olmazsa ceviz ağaçlarına ulaşabiliyoruz. Gübre daha çok cevize gidiyor. Nem noktasında oldukça cevize faydası var.
Olumlu mikroorganizmaların bulunmasına da destek oluyor. O yüzden de biz malçtan memnunuz. Ama size şunu söyleyebilirim. İyi araştırmanızı tavsiye ederim. İlk gördüğünüz yerde hemen almamanızı tavsiye ederim. Bizim internetten aldığımız malç çok daha iyi çıktı. Daha sıkı, daha parlak, daha dokunduğunuz zaman tok bir kumaşla çıktı. Şu anda mesela onların hiçbirinde bir erime ya da bir hasar yok. Ancak bizim diğerlerini aldığımız, tek bir dükkandan aldığımızın bazı bölgelerinde erimeler oldu. Parça parça orada böyle sanki kopma şeklinde bazı bölgelerde erimeler gerçekleşti. Şimdi oralara biraz yama yapacağız. Şu an görüyorsunuz zaten erimelerin olduğu yerleri de. Bu bölgede çok fazla erime var. Ağaçların diplerinde, kenarlarında. Oralara biraz daha yama şeklinde bir uygulama yapıp oraları kurtaracağız. Bakalım seneye nasıl olacak bilmiyorum. Ama genel olarak malçtan çok mutluyuz. Oldukça cevizlere faydasının olduğunu düşünüyoruz. Ot ilacı kullanmıyoruz. Yaptığımız maliyetin karşılığına baktığımızda iyi ki yapmışız diyoruz. Malç uygularken biz bir hata yaptık. Toprakla örttük. Toprak örttüğümüzde ayrık otları sonrasında çıktı ve malçı parçaladı. Toprakla malçın arasına giremedik. Bir tadilat yapacağımız zaman borularda ulaşamadık. Dolayısıyla da hasar aldı. Diğer uygulama çivi ya da metal çiviler kullanılması. Biz onu başaramadık. Toprağımız biraz taşlıydı. Çivi de bir anlam ifade etmedi. Rüzgar çıktığı zaman hemen havalandı ya da ayrıldı. En güzel uygulama ağır taş, büyük taş uygulaması. İstediğiniz zaman malçı açıyorsunuz, tekrar taşı yerine koyuyorsunuz. Bir tadilat ya da bir sıkıntı olduğu zaman hemen müdahale edebiliyorsunuz. Biz çözümü böyle bulduk. Genel olarak sizlere vereceğim bilgiler bunlar. Eğer sizlerin de sorularınız ya da fikirleriniz olursa paylaşmayı unutmazsanız mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.